Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows 8.1 ürünü etkinleştirme programını göstereceğim. Sadece Windows 8.1 değil, Windows 8, Windows 7, Microsoft Office, burada zaten çeşitleri yazıyor. Siz buradan bakarak oluyorsa eğer indirirsiniz. Zaten linkini videonun alt kısmında vereceğim. Şöyle aşağı doğru indikten sonra burada indirme linki var. Buraya tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Şuraya basıyorsunuz. Zaten direkt iniyor. Ben indirmiştim zaten. Şu an indirmeyeceğim. Böyle bir RAR dosyası iniyor. Onu çıkardıktan sonra şu dosyaya giriyorsunuz. Bunu çalıştırıyorsunuz. Karşınıza böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Next diyoruz. Onaylıyoruz. Next, next, next. Ve bu kadar arkadaşlar. Şu an kesinlikle ürününüzün etkinleştirilmiş olması gerekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın.